Kalacak unutulmayan dondurmaları efendim.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Reis Süleyman.
Bir işim yok, başka işim. Silerim hüznü baştan çizerim.
Ah şimdi, yarın olmaz şimdi. Hemen şimdi.
doksanlarda çocuk olduysan demek ki horoz şekerde yedin, düdüklü şekerde. Kokulu silgiyi koklamakla kalmadın, birazcık tadına da baktın. Yeri geldi taso kazandın, yeri geldi misketlerin ütüldü. Tsubasa'nın attığı golleri de gördün, Wakabayashi'nin çıkardıklarını da. Gazetelerin verdiği karton maketleri de kestin, plastik topla mahalle maçı da yaptın. Mirkelam'ın deparını, Bendeniz'in abajur elbisesini, Tarkan'ın kıl olmasını, Yonca Evcimik'in bandıra bandıra yemesini gördün. Aynı ayaklar aldım verdiğimde de ustalaştı, Moonwalk'ta da. Tilki tilki saatin kaç sorusuna aşinaysan, eti kemik geçiyor cevabını da bilirsin. Yaptığımız ankette yüz kişiye sorduk desek hangi yarışmadan bahsettiğimizi anlarsın. Adam olacak çocuk desek ah Barış abi aşk olsun dersin. doksanlarda çocuk olduysan çim adam sulamışlığın, Tamagotchi bakmışlığın da vardır. Kaptan Mağara adamını da Tazmanya canavarını da yakinen tanırsın. Tetris'te saatlerce boğuşmuş, Teletext'in ne işe yaradığını düşünmüşsündür. Hugo'yu, Tolga abiyi ve malum konuyu zaten hatırlarsın. Favori bir ninja kaplumbağan vardır. A takımı desek Murdoch'ı hastaneden kaçırmaya koşabilir, görev emri gelirse Voltran'ı oluşturabilirsin. Pazar gecesi sinemasının melodisini de pekala mırıldanırsın. Cin Ali ile Berber Fil'i de bilirsin, kalemle kaset sarmayı da. Minik kuşun pek de minik olmadığını fark etmişsindir. Cenk Bora'yı tanıyorsan Walkman'in de olmuştur. Turuncu süngerli kulaklıklarında. Ve eğer Algida Star Cup'ı yemeye yıldızından başladıysan sen de mutlu olmayı doksanlarda öğrenmişsin demektir.
Umarım bir nebze olsa da.